Gör Engin kuyruğu görmüyor lan. Yakalaya bu yoksa. Kuyruk. Bas. Bas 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 bas. Bas. Bak. Engin kıpırdaş mı? Gel. Anne annesi var mı bunların? Bas. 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 A Arka lastiğe girdi. Arka lastiği buraya git. Az önceki gibi. Yatır yere bas orada. Yatır yere bas orada. Alabilir misin? Alınırsa Allah sen oraya girme lan. Çek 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 tamam, çek çek Yok yok yo, artık bakım evine Sal çek